Ya Rabbi, bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım. Ya Rabbim, ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım. Ya Rabbim, ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım. Otur dinlen burada. Düşün, tefekkür et. Bir yanda hayat, ortada cami, yanda mezarlık. Dedikodu gıybet yapma. Ya hayır konuş, ya sükût et. Oku meftaların ruhuna. Yapamazsan Rabbini zikret. Yüksek sesle konuşma. Kahkaha ile gülme. Gülmek kalbi öldürür. Gözyaşı affa vesile. Yüce Rabbine sığın, ondan affını dile. Selam olsun Yüce Nebi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Zor bulursun böyle bir yer, sana ilham verecek, manevi sıkıntını, acını dindirecek. Gerçek bir inanışla bakarsan etrafına, bu bakış hayatına yeni bir yön verecek. Düşün demiştik sana sözümüzün başında. Er geç herkes yatacak şu musalla taşında. Eğer dürüst olursan bütün dünya işinde, korkma inşallah korkma. Bu ömrün bitişinde.
Bak, soldaki ağaç, mezarlıktır orası. Genç ihtiyar demeden gider gelen sırası. Kelime-i tevhid ile verirsek son nefesi, kurtuluşa erenlerden oluruz inşallah. Cami, türbe, mezarlık, musalla bir arada. Bilinmez ki yarın acep hangimiz var sırada. Daha sıram var deme, bakarsın beklenen sıra bozulur. Büyük baba dururken torunun kabri kazılır.
Bu ne hikmettir ya Rabbi? Sebebi sence malum. Kabre konduğum zaman ne olur benim halim? Ne malım fayda verir, ne de evladı iyalim. Benimle gelen sadece kefenimle amelim. İşte bunları düşün. Düşün, bak da ibret al. Vaktin olursa eğer, ihmal etme yine gel. Böyle bir yer bulamazsın tefekküre dalacak. Sıkıntıdan kurtulup kalbe huzur dolacak. Kalbe huzur dolacak. Kalbe huzur dolacak.
Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım. Ya Rabbim, ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım.